Diyarbakır'ın o meşhur damak çatlatan lezzeti, ciğer kebabının efsanesi. Artık bu lezzet için kilometrelerce yol gitmenize gerek kalmadı. Diyarbakır'ın en tanınmış ciğercilerinden Celal Usta, o eşsiz lezzetini ve iddiasını şimdi Mardin'e taşıdı. Celal Usta diyor ki, Diyarbakır'ı adeta Mardin'e getirdik. Mardin'deki kardeşlerimizin artık Diyarbakır'a gitmelerine gerek yok.
Şimdi buradaki kardeşlerimize Diyarbakır'a ayaklarına getirdik. Ee, artık Diyarbakır'a gidelim, Diyarbakır ciğeri yiyelim diye buradan ta Diyarbakır'a kadar gitmelerine gerek yok.
Celal Usta'da misafirperverlik sınır tanımıyor. Masanıza servis edilen tam dokuz çeşit meze ve leziz çiğ köfte işletmenin sınırsız ikramı. Bittiğinde çekinmeden isteyin çünkü Celal Usta'nın dediği gibi bizde hizmet ve meze sınırsızdır.
Ee, mezelerimizden, çiğ köftemizden, meyrimizden bunlar hep bizim ikramımız. dokuz çeşit meze veriyoruz biz masaya. Bunlar hep ikram. Diyarbakır'dan daha fazlasını veriyoruz aslında. Yani Diyarbakır'ı bir nevi biz buraya taşımadık. Diyarbakır'ın hem ciğerini hem mezesini hem de bütün Diyarbakır'daki bütün çeşitleri biz buraya taşıdık. Onun için e, buradaki kardeşlerimizin artık Diyarbakır'a gitmelerine gerek yok. Artık buradaki insanlar diyecek ki ya Diyarbakır'a değil de hadi Mardin'e gidelim ciğer yemeye.
Menü sadece ciğerle sınırlı değil. Ciğer sevmeyenler için Adana'dan kuşbaşına, tavuk şişten özel perdeli ciğer gibi yaklaşık yirmi çeşit kebap ve ızgara seçeneğiyle zengin bir lezzet yelpazesi sizi bekliyor. Ne isterseniz var. Lezzet şöleninize müzik de eşlik etsin. Her cumartesi Diyarbakır'dan gelen özel orkestranın canlı performansıyla keyfinize keyif katın. Bu lezzet durağına ulaşım çok kolay. Mardin'in merkezinde on üç Mart Mahallesi, Çift Caddesi üzerinde Fatih Apartmanı'nın altında, Raymar Oteli'nin hemen arkasında. Diyarbakır'ın lezzet efsanesi şimdi Mardin'de iddiasını ortaya koyuyor. Diyarbakır ciğercisi Celal Usta Mardin. Bu davete kayıtsız kalmayın.